Merhaba arkadaşlar, ben Aybars. Yeni bir seri ile ve yeni bir video ile karşınızdayım. Bu Let's Play tarzında mı oluyor bilmiyorum vallahi. Let's Play. Hadi oynayalım yani. Benim İngilizcem o. Ne yazsak? Davay Privet. Daha demin iki tane video çektim. Biri yarım saatlik, biri 10 dakikalık. Yarım saatlikte sadece sesimi almış. Ekran simsiyah. Onu çözdüm inşallah tabi. 10 dakikalıkta da şey oldu. Neydi onun adı? Ne oldu? Evet, çok güzel bir giriş oldu. Tabii ki de ne oldu? Ben de şu anda ne olduğunu anlamadım. Konuşamıyorum. Şey oldu. Güzel bir biyom gelmedi. Böyle. İğrenç bir biyom. Dipsiz bucaksız. Şunları öldürelim. Aslında öldürmekten yana değilim ama me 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 diye diye geber. Allah öldürdüm. Ah masum çiçek ah. Light gri. Açık gri. Margarita mı yazıyordu? Magenta. O ne la, boktan boktan şeyler. Bizim zamanımızda magenta mı vardı? Bir de bok iyi, bok şeysi. Neydi onun adı? Aman bok, bırakalım bu boktan muhabbetleri. Her neyse. Ben ne kadar çok her neyse diyorum ya. Harbiden. Bir dakika. Faithful girelim. Soartex Fanver. Yani fanlar nasıl demek istiyorsanız, ben fanver diyorum. Ne bileyim, öyle daha güzel oluyor. Yani bu daha şey sanki. Soartex'in eski görüntü kalitesi yok. Sıçtılar bıraktılar içine.
Neden? Kılıçlar bir değişik oldu. Yani eskiden de mi öyleydi hatırlamıyorum pek ama yani şimdiki hali kötü yani. Günümüzün şeyleriyle daha güzelini yapabilirler. Hadi önceden böyle 1.5'ti falan. Ya tabii önceden daha önceleri de vardı da. Yani siz şimdi beni şey yapmayın. Aman boş verin ya. Arkadaşlar birazcık izlenmeye başlayınca ya da şimdi de yani bana yardımcı bir insan lazım. Böyle oyunlardan anlayan. Böyle bana bir insan lazım. Alın lan yiyişin hadi. Al yiyin. Bana biri lazım. Ve oyunlardan anlayabilen, böyle bilgisayarlardan anlayan biri lazım. Günlük bir 5 saat şey olacak, online olacak. Biri lazım bana. Bulabilirsek böyle birini ne ala. Yani ben paşa paşa videomu çekerim. O da çeker. İstediği bir seri varsa çekeriz. Birlikte video çekeriz. Ben server kurabiliyorum Minecraft'te. Ama modlu yapamıyorum. O sorun oluyor. Modlu kuramıyorum. Yani denedim birkaç kere. Notepad'le hataları düzelttim. Ama kurulmuyor. Yani bende olmadı. Farklı bilgisayarda denedim, olmadı. Şimdi 64'lük, bu da 40'lık. Şimdi şöyle bir ev yapacağım. Etrafı bu odundan olacak. Burada mouse'um takılıyor, kusura bakmayın. Etrafı Oakwood'dan olacak. Oakwood mu? Oakwood mu? Nasıl okumak istiyorsanız artık. Sen bir git. Yemek olarak gel. Gitme gel. Gitme lan gel. Şimdi etrafını bundan yapacağım. Neyse kalsın. Evet, bundan böyle. Güzel, tatlı, şirin. Kendi evimizi yapalım. Bu kalınlık. Aman kalınlık yok. Bu yeterli olacak. <clears throat> Oldu vallahi. Vallahi oldu. Ama tabii bir kere daha çekeceğiz. Tavuk sıçtı.
Bölümlerimi şey tarzında, yani sıkılana kadar çekmeyi düşünüyorum. Sıkılınca videoyu kapatacağım. Yani o tarz olacak. Server maceraları da çekeceğim. Tabi bana bir arkadaş lazım. Birlikte çekersek daha iyi olacak. 44, 46 odun gelecek. Çok sessizlik oldu ya. Ben sevmiyorum sessizliği. Evet. Şunu çektik mi? Ben artık Minecraft'tan sıkıldım yani, böyle Survival'dan sıkıldım. Server maceraları abi. Server maceraları takılıyorum. Yani serverlarda takılıyorum. Faction'ı seviyorum. <clears throat> Faction takılıyorum yani. Hunger Games yok. Sarmıyor. Hep ölüyorum. Allah belanı vermesin. Atlayabilecek miyim acaba? Allah atladım. Hayır, gene başlamayın ya. Ben kapıyı bu tarafa yapmayacağım ki. Şu tarzda yapayım, birazcık ışık gelsin ama.
Şimdi bura. Arkadaşlar ben bir su içip geliyorum. Dilim damağım kurudu. Geri döndüm. Allah. Bir su içip geldim. Dilim damağım kurudu çünkü. Sürekli konuşuyorum. Konuşunca yani insan susuyor. Hani susmak anlamında değil, susamak anlamında. Ne yapacağım ben? Dur bir ya Aybars. Hemen gaza geldim. Haydi hıçkırık tuttu galiba. Bir de hangi seriler çekebilirim? Onu konuşalım. Şimdi sizden bir şey yapmanızı isterim. Yani öyle bir şey yaparsam. Arkadaşlar, şu duyurumu yapıp bitireceğim videoyu. Çok sıkıldım çünkü. Counter Strike 1.6 server'ı olan arkadaşlara sesleniyorum. 5'e 5'lik takımlardan bir kapışma yapabiliriz. Nasıl olur bu? Nasıl olur düşünüyorum. Allah'ım yarabbim, düşünüyorum ama konuşamıyorum. Haydi. Server olan arkadaşlar bana mesaj olarak atsınlar, yani mesaj olarak benim serverım var diye. 5'e 5 takımlardan oluşan şeyleri yani kapışalım işte, kozlarımızı paylaşalım. Güzel bir video çıkarırız ortaya ve hangi seriler gelecek onu da söyleyeyim. Call of Duty çekerim. İşte dediğim gibi Counter çekerim. PES çekerim. PES 2013. Sonra İlk başta onları çekerim. Baktım izlenmelerim arttı. Farklı farklı oyunlar çekmeye başlarım. Ne gibi oyunlar? Allahümme salli ala seyyidine. Yürü git lan. Abi atamadım. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Kalk gel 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 güzelim. Kalbim. Abi koşamıyorum da. Çok güzel bir taktik geldi aklıma. Kalbim. Gel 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 güzelim. Bu tarafa gel canım benim. Gel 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 gel. Hoppa hoppa. Gel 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 gel. Gel buraya gel buraya gel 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 gel. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. İşte gördünüz mü, böyle atlatabilirsiniz. Yakınınızda su varsa hafifçe manevra yaparak chestinize boşaltın itemlerinizi ve bu şekilde yani hiçbir item kaybetmeden sadece canınız gider. Ve bu kadar. Bu arada kendi yaşıma uygun 15 yaşlarında birini arıyorum kanala ortak için birlikte video çekebileceğimiz Minecraft server kurabilen, ben de kurabiliyorum ama tabii ki onun da kurması gerekiyor bazen. Diyeceklerim bu kadar. Daha fırın bile yapmadık. Neyse onları yapalım. Bu video 20 dakikalık olsun yani, olacak. Yapacaktım ben. Evet. Tavuk sen ne yapıyorsun ya? Gel lan gel. Sana işkence yapacağım. Kıt kıt kıt. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Geri zekalı. Neyse. Devam ediyoruz. Şuradan bir Follow me now and you will not be. Neyse. Söylemeyeyim.
Hayır ya, of hadi be. Merhaba taş. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone ama of. Kanala abone olursanız sevinirim. Kanala ortak olursanız bana mesaj atın. Böyle server kurabilirsiniz. Her gün böyle bir 5 saat online olabilirsiniz. Bana mesaj atın. Ya da yorum yapın. Skype adresiniz olmalı. Skype'ınız olmalı. Minecraft'ınız olmalı. Yani tabii Minecraft'ınız vardır. Olmasa da yaratırız yani. İşte siz bana mesaj atın yeter. Siz bir adım atın, ben size koşarak gelirim. Evet, bu kadar. Ama daha olmadı. 20 dakika. 20 dakikalık videolar olsun. Furnace. Koy furnace'ı. Öleceğim birazdan. Tavuk keselim, bir şey keselim. O ne lan? Ana o ne ki la? Tavuk. Çok mu komik? Çok mu komik? Çok mu komik? Çok mu komik? Lan tavuk çok mu komik? Komikse bize de söyle, biz de gülelim. Welcome to India. Kadın India diyor, İstanbul'da klibini çekiyor. Yani ama kadın taş. Kadındır. Ne yapsa öyle mi? Nasıl bir laftı o? Delidir ne yapsa iyidir. Kadındır ne ama uyarlamaya çalıştım, olmadı. Tak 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 tak. Senin Allah belanı versin.
Welcome to India. Hayır, hadi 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 hadi. Öleceğim lan, hadi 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 çabuk. Öleceğim. Oh. Dur lan, canım gidene kadar yemeyeceğim. Hatta inadına zıplayacağım. Tık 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 tık. Hadi ya. Welcome to India. Of, neyse, bu bir bilgilendirme videosu olarak görün bunu. Hani böyle bir survival videosu değil. Yani tabii survival videosu, ev falan yaptık. Madene geçiş ikinci bölümde olacak. Şimdilik bir temellerimizi attık, eşyalarımızı falan. Bu kadar. İşte bu kadardı bugünlük. Duyurumu yaptım. Sizden cevap bekliyorum. Belki bir arkadaşımı bulurum video çekmek için. Onunla çekmeye başlarım. Ama üçüncü bir kişi olur yani. Neden üç kişi olmasın? Üç kişi de güzel olur. Böyle server kurabilecek bir arkadaş düşünüyorum. Ve de dediğim gibi Counter'da server olan arkadaşlar her türlü kapışırız yani takım halinde. Lütfen bana ulaşın. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoda 20 dakika oldu. Herkese teşekkürler. Böyle yorumlarınızı bekliyorum ama küfür etmeyin. Yani küfür edince elinize ne geçecek? Hiçbir şey. Öyle sesini bilmem ne yapayım falan demeyin. Bizi yaratan da Allah, sizi yaratan da Allah yani. Neyse, benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.